Hoş geldin. Bugün masamızda e, Nobel ödüllü Jose Saramago'dan sarsıcı bir roman var. Körlük.
Evet, gerçekten de sarsıcı. Elimizdeki kaynaklar da bayağı çeşitli. Eleştiriler var, akademik incelemeler. Bir de tabii iki bin sekizdeki film uyarlaması üzerine analizler.
Aynen. Amacımız ne? Şey, bu unutulmaz eserin sadece hikayesini değil, e, asıl o derin mesajını, hani şu toplumsal körlük metaforunu, kaynaklar ne diyor ona bakmak.
Kesinlikle. Zaten kaynakların da altını çizdiği nokta bu. Yani bu basit bir salgın hikayesi falan değil, çok ötesinde.
Saramago fiziksel körlüğü kullanıyor ama aslında başka bir şeyi anlatıyor.
Evet evet, aslında o gören ama görmeyen modern toplum, bireyin vurdum duymazlığı, ahlaki çöküş, bunları sorguluyor.
O yüzden mi acaba bazılarına rahatsız edici geliyor?
E tabii, yani yüzleşmesi zor gerçekler ama bir o kadar da güçlü bir eser. O zaman e, Saramago'nun dünyasına şöyle bir dalalım mı?
Dalalım bakalım. Her şey o meşhur beyaz körlük ile başlıyor, değil mi?
Evet, o çok ilginç bir detay. Bildiğimiz gibi karanlık değil. Adamın dediği gibi bir süt denizine düşmüş sanki, bembeyaz her yer.
Ve bu durum, yani bu fiziksel körlük kaynaklara göre hemen toplumsal bir şeye dönüşüyor.
Kesinlikle bulaşıcı ve nedeni bilinmiyor, hızla yayılıyor ve devletin bulduğu çözüm de e, pek parlak değil.
Körleri alıp terk edilmiş bir akıl hastanesine kapatıyorlar, askerler falan çevreliyor.
İşte orası kaynakların da vurguladığı gibi medeniyet dediğimiz şeyin ne kadar ince bir zar olduğunu gösteriyor bize.
Başta bir düzen kurma çabası var gibi ama
Ama kalabalık arttıkça hijyen sıfır, şiddet, kaos, insanlar en temel şeyler için birbirine giriyor. Hani o meşhur söz var ya romanda geçen.
İnsan gibi yaşamıyorsak en azından tam anlamıyla hayvan gibi yaşamamak için elimizden geleni yapalım.
Aynen o. İşte o çaresizliği çok iyi anlatıyor. Kaynaklar da bu noktayı sıkça vurguluyor zaten.
Ve bu kaosun ortasında tek bir kişi görüyor olanları, doktorun karısı. Kör taklidi yaparak giriyor oraya.
Evet, eşiyle kalabilmek için. Kaynaklar onun rolünü çok önemsiyor. Sadece bir tanık değil.
Değil değil mi? Daha fazlası sanki.
Çok daha fazlası. Adeta insanlığın e, direnen son noktası gibi. Özellikle o korkunç olay yaşandığında.
Silahlı bir çete çıkıyor, yiyeceklere el koyuyor, sonra da kadınları istiyorlar yemek karşılığında.
Evet, o vahşet anında doktorun karısı e, çete liderini öldürüyor ve bir isyan başlıyor.
Sonra yangın çıkıyor ve kaçıyorlar. Ama dışarısı?
İşte orası da ilginç. Dışarısı da içeriden farksız.
Toplum tamamen çökmüş. Yani kaçış bir çözüm olmuyor aslında. Çünkü ahlaki körlük her yerde.
Tam da bu noktada o kilit diyalog geliyor, Saramago'nun asıl vurmak istediği yer. Neden kör olduk? Bilmiyorum.
Bence biz kör olmadık, biz zaten kördük.
Gören körler mi?
Gördüğü halde görmeyen körler, işte bu. Kaynaklar bu metaforu nasıl açıyor peki?
Şöyle, yani akademik incelemeler falan hep şunu vurguluyor. Bu metafor çok katmanlı. Sadece toplumsal bir eleştiri değil.
Bireysel vurdum duymazlık, empati eksikliği.
Evet, otoriteye sorgusuz itaat ya da tam tersi otoritenin tamamen anlamsızlaşması. Yani modern dünyanın açmazları aslında.
Hatta bazı kaynaklar Saramago'nun üslubuna bağlıyor bunu. O kesintisiz, sadece nokta ve virgülle ilerleyen anlatım.
Evet, o boğucu atmosferi daha da yoğun hissettiriyor diyorlar. O yüzden belki de bazı okurlar için iğrendirici bulunuyor ama etkisi tartışılmaz.
Kesinlikle.
Peki film uyarlaması iki bin sekiz yapımı Blindness. Kaynaklar ne diyor filmle roman karşılaştırmasında?
Film görsel olarak özellikle o karantinadaki dehşet atmosferini, sefaleti falan iyi yansıtmış diyor kaynaklar genelde.
Ama
Ama romanın o felsefi derinliği, karakterlerin iç dünyası ve en önemlisi o biz zaten kördük sorgulaması, bunlar filmde biraz eksik kalmış.
yani Saramago'nun dilinin, üslubunun yarattığı o etki e, görselde biraz kaybolmuş.
Doğal olarak. Yani film etkileyici olabilir ama romanın o sorgulama gücünün yanında daha yüzeysel kalıyor denilebilir, evet.
Anladım. Özetle körlük, yani toplumun, bireyin karanlık yüzüne, değerlerin nasıl bir anda yok olabileceğine dair çok sarsıcı bir ayna tutuyor bize.
İnsan kalmak ne demek? Bunu en zor koşullarda sorgulatıyor.
Ve bize bir soru bırakıyor aslında, değil mi? Kaynaklar da hep o noktaya geliyor sanki.
Aynen öyle. Bizim yani kendi hayatlarımızda, kendi toplumumuzda görmeyi reddettiğimiz, e, görmezden geldiğimiz şeyler neler?
Asıl körlüklerimiz.
Belki de asıl sorgulanması gereken budur. İşte bu düşünceyle seni baş başa bırakalım.